Yapıştıracağız.
Yaşanıyor. Bölgede Rusya yanlısı ayrılıkçıların adım sonucu yeni bir Ukrayna askeri yaralandı.
Şöyle biraz çekeyim. Bak. Ağaçları, ormanları hep çıkartır.
Kremlin, NATO askerlerinin Ukrayna'ya konuşlanması durumunda güvenliğimiz için gerekli tedbirleri alırız açıklamasını yaptı. Kiev yönetimi ise Moskova'nın sınırdaki askeri hareketliliğine tepki gösteriyor.
Gelirken de buradan geldik de.
Ve hava durumu: Marmara'nın kuzeyi, Orta ve Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Batı Karadeniz'in doğusu, Orta ve Doğu Karadeniz'de Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun yağışlı.
Ağaçlar.
Can ve mal güvenliğiniz açısından Sayın sürücü, Ilgaz 15 Temmuz İstiklal Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünelimizin uzunluğu 5488 metredir. Tünel içerisinde azami hız sınırı saatte 70 kilometre olup radarla hız kontrolü yapılmaktadır. Tünel içerisinde bir sorun yaşadığınızda görevlilerden yardım istemek için tünelin sağ tarafında bulunan SOS acil durum telefonlarını kullanabilirsiniz. Tünel içerisinde bekleme yapmak can ve mal güvenliğiniz açısından tehlikeli ve yasaktır. İyi yolculuklar dileriz.
Diskoya geliyoruz.
Sayın sürücü, Ilgaz 15 Temmuz İstiklal Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünelimizin uzunluğu 5488 metredir. Tünel içerisinde azami hız sınırı saatte 70 kilometre olup radarla hız kontrolü yapılmaktadır. Tünel içerisinde bir sorun yaşadığınızda görevlilerden yardım istemek için tünelin sağ tarafında bulunan SOS acil durum telefonlarını kullanabilirsiniz. Tünel içerisinde bekleme yapmak can ve mal güvenliğiniz açısından tehlikeli ve yasaktır. İyi yolculuklar dileriz.
Sayın sürücü, Ilgaz 15 Temmuz İstiklal Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünelimizin uzunluğu 5488 metredir. Tünel içerisinde azami hız sınırı saatte 70 kilometre olup radarla hız kontrolü yapılmaktadır.
Senin burada hız sabitleyici var lan. Hı.
Tünel içerisinde bir sorun yaşadığınızda görevlilerden yardım istemek için tünelin sağ tarafında bulunan SOS acil durum telefonlarını
Ayağını gazdan çıktın kendi He. Bu da yüksek tut.
Kitabını almayın Kitabını almadım.
kullanabilirsiniz. Tünel içerisinde bekleme yapmak can ve mal güvenliğiniz açısından tehlikeli ve yasaktır.
Kiracımız. Aldım şunu
İyi yolculuklar dileriz. Sayın sürücü, Ilgaz 15 Temmuz İstiklal Tüneli'nden geçmektesiniz. Tünelimizin uzunluğu 5488 metredir. Tünel içerisinde azami hız sınırı saatte